Herkese selam gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Bugün sizlere Free Fire'da yirmi bin elması nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaş çağrı etkinliği geldi. Bu kutunun içinden yirmi bin elmas çıkabiliyor. Şöyle arkadaşlar etkinliklere geliyorsunuz. Hemen gireyim. Kobra projesinde en altta arkadaş çağrı var arkadaşlar. Bu arkadaş çağrı'a basıyorsunuz ve sizin on dört gün boyunca girmediğiniz yedi tane hesabınız varsa o hesaplara giriyorsunuz ve kendi asıl hesabınızın I D'sini yazacaksınız arkadaşlar. Görüyorsunuz bir tane arkadaş çağırınca bir tane kutu veriyor. yedi tane çağırınca yedi tane. Şöyle ben profilimi göstereyim arkadaşlar. Bu benim asıl hesabım. iki yıldır oynadığım kendi hesabım bu. Şimdi ben Gmail'e girip yedi tane Free Fire hesabı açacağım. Yani yedi tane Gmail hesabı açacağım. Bunlarla Free Fire'a giriş yapacağım arkadaşlar. Ve, e, giriş yaptıktan sonra çıkacağım. Bir daha geri çağrı etkinliği gelene kadar o hesaba girmeyeceğim. yedi tane Gmail hesabına bir daha gelene kadar hiç girmeyeceğim. Zaten on dört günde geçer. Ve arkadaşlar bu geri çağrı etkinliği geldiğinde, e, o on dört hesabın hep o yedi hesabın hepsine sırayla gireceğim arkadaşlar. Ve kendi asıl hesabımın, e, I D'sini yazacağım. Ve gelecek arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağınızı da söyleyeyim şimdi. O yedi tane hesabınız var ya hiç, e, girmediğiniz arkadaşlar. on dört gün boyunca girmediğiniz. O hesaba giriyorsunuz. Geri çağrı etkinliği geldiğinde. E, sonra arkadaşlar etkinliklere geliyorsunuz. Kendi asıl hesabınızın şu üstte I D'si olacak. Bakın geri çağrı yazıyor. Ben tıklıyorum şu anda geri çağrının hizasındaki siyah noktaya, noktaya. Eğer on dört gün boyunca girmediğiniz bir hesabınız varsa ona girdiğinizde orada I D seçeneği olacak. Yani oraya numara yazıyorsunuz. Oraya kendi, e, oyuncu I D'nizi yazacaksınız. Asıl hesabınızın. Ve arkadaşlar bu yedi tane hesaptan hepsini yapınca, e, toplamda size kaç veriyor? on altı tane kutu veriyor. yedi hesaptan hepsini yazarsanız on altı kutu. on altı kutunun içinden illaki yirmi bin elmas <laughs> çıkar yani. İnşallah çıkar arkadaşlar hepinize. Ee, ben yedi tane hesap açtım. Ee, yapacağım arkadaşlar, o kutuları alacağım. Onun da videosu özel olarak gelecek. Evet arkadaşlar bu kadardı. Siz de, e, yedi tane hesabı açın abi. Bir ay sonra falan bu bir daha gelir. Çünkü her ay geliyor abi. Ee, bir ay sonra kesin ya da bir buçuk ay sonra bu bir daha gelecek arkadaşlar. yedi tane hesabı açın. Neden yedi arkadaşlar? E, çünkü yediden fazla gönderemiyorsunuz. on tane de açsanız aynı. Evet arkadaşlar en fazla yedi tane gönderebiliyorsunuz. yüz tane de hesap açsanız, e, asıl hesabınıza en fazla yedi tane gönderebiliyorsunuz. yediden fazla olmuyor. Umarım herkese çıkar arkadaşlar. Siz de yedi tane hesap açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs>